Kızlar, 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 kızlar.
Evet, sabah kapıdan.
Dönüyorsunuz kızlar. Bana bakıyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Geliyorsunuz.
Eğleneceğim kardeşim.
Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz.
Gel Berra, gel bu tarafa. Çocuk ay ısıracak şimdi çocuğu.
Geliyorsunuz. Isırmazlar da dişleri yok da.
Sivri sivri.
Evet.
Sivri değil ya. Polis
Kızlar buraya bakıyorsunuz. Hayır şimdi gülüyorsunuz. Sizinki gülüyor. <laughs> Gıcı, gıcı, gıcı. Revna.
Ya niye uyandınız oğlum?
Erdem kendi uyandı.
Uyandı zaten.
Az önce var ya çok komikti.
Agu, agu, agu.
Melisa şöyle dolanıyor, ikisi birden takip ediyor Melisa'yı.
Buradayım. Agu. Bizimki kafası daha dönmüyor. <laughs> Agu.
Şunu al bir yere.
Agu. Agu buradayım Agu.
Takip ediyor.
Revna bende. Kızım.
Senin gibi bir şey bilmiyor daha.
<coughs> Hiç uğraşmam.
Bir ay, bir hafta bile fark ediyor.
Enver'e baksana nasıl masum duruyor. Sen bakma bir.
Agu kızım.
Sen havalıktan çıkartıyor.
Revna bak Revna
Revna.
Karnın acıktı mı?
hareketsiz bakıyor bir de Erdem.
Acıktı.
Sen de kuzenim kendimi istiyorum.
He?
Revna.
Allah.
Adam bir sonra dayı ben seni oraya geleceğim. Alacağım. Ben sana kendim alı gelirim buradan.
Kızlar. Şen kızlar.
Kimse aklına gelmedi mi?
Şen kızlar.
Kızlar.
Tam millet vardı la geçen haftaya
Kızlar.
Ela'nın bezine bak.
kadar.
Olsun yani.
Millet millet.
Götü boklu.
Millet nerede vardı?
Kızım.
Millet size mi
Revna.
Pazara günü pazara kadar vardı ya.
Bizde.
Bizimki kusuyor tatlım.
Bizde bizde.
Anacığım ne diyorsun? İyi misin?
Yani
Kusacak o çocuk.
Gel şöyle peçete.
ben ne diyeyim, ben herkesi bekliyorum. Ben
Peçete, peçete,
Bu
hiç kimse beni
peçete.
çayı ne yerine demledin herhalde?
beklemez. Ben peçeteyi içeri koymuştum.
Dil çıkarttım.
Ben herkesi karşılıyorum, gönderiyorum.
Anne. İyi. Teyze abla ey dedi.
Akıllı, akıllı, akıllı. Akıllı, akıllı, akıllı.
Ey dedi.
Akıllı, akıllı, akıllı. Akıllı, akıllı, akıllı.
Ve ben de evde konuşuyorum. Duydun
Oo.
O kusacak sorun kal.
mu?